Merhaba güzel ruhlar, ruh rehberine hoş geldiniz. Kutsal amacı uyandırmak, ilahi özü uyandıranlar Akaşik Kayıtlar rehber videonuzdur bu. İhtiyacınız olan tüm bilgiler videonun altında açıklama bölümünde mevcut. Her zamanki gibi başlarken Akaşik Kayıtlar rehberliğinizi paylaşacağım. Daha sonra kartlarınızın yorumlamasına geçeceğim. Gelen vizyonda gökyüzünden yeryüzüne inen ışık tozları vardı. Sim tanecikleri gibi görünen bu tanecikler giderek büyüyor ve ışık panellerine dönüşüyorlardı. Işık panelleri gökyüzüne dönerek uydu alıcıları gibi hareket ediyor ve enerji transferi yapıyorlardı. Bu rehberlik sizin bu boyutta oluşturmak istediğiniz güçlü etkiyi yaratabilmek için desteklendiğinizi, ancak her bir desteğin, her bir şansın kıymetinin bilinmesi ve doğru değerlendirilmesi gerektiğini anlatır. Boşa harcamamak gereken araçlar, rehberlikler, zaman ve etkiler var. Bunların farkına varmanız konusunda size bir uyarı yapar aynı zamanda. İlahi rehberliklerin bu boyutta doğru değerlendirilebilmesi için bir çağrıdır bu. Burada başlarken kartlarınıza çok önemli iki rehber kartınız olduğunu söylemeliyim. Bunlardan ilki uzlaştırma dansçısı kartı, İkincisi doğum şamanı kartıdır. Bu iki şaman rehber size bu yolculuğunuzda yardımcı olacaktır. Dolayısıyla bu kartlarla bağlantıya geçmek, bu rehberlerle de bağlantıya geçmenizi sağlayacaktır. Bu iki kartı imgeleyerek de meditasyonlar yapabilir. Kartın adıyla da o rehberle bağlantıya geçebilirsiniz. İlk kartınız uzlaştırma dansçısı kartı, onu yakından göstereyim size. Birleşme hakiki gücü yaratır diyor size. Ayrıştırmak, dışlamak ise bütün bilinci için iyi değildir. Bütünün birliği için işlevsel değildir diyor. Siz bir ilahi özü uyandıran olarak evrensel güçler, insanlar, tüm varoluş hakkında daha bütüncül bir görüşe sahip olabilmelisiniz. Bu nedenle rehberiniz burada zaten her bir toz zerresinin bütüne katkısının önemini iyice görebilmeniz gerekir ki bir ilahi özü bu boyutta uyandıran olabilirsiniz.
Bunun için doğru kanallık edebilirsiniz. İkinci kartınız Doğum Şamanı kartı. O da çok güzel bir kart. Bu da çok özel bir rehber zaten. Somutlaştırıcı etkileri anlatıyor. Bu boyuta inen o sim tanecikleri burada ışık panellerine dönüşüyordu. Aslında bu kartta bu somutlaşmanın bir göstergesi, enerjinin maddeleşmesi ile ilgili ya da tam tersi hakkında çalışabilmekle ilgili mesajlar da veriyor ve yeni başlangıçlar yapabilme becerisini anlatıyor. Siz her şeyin içerisindeki özü görebilmek için çalışıyorsunuz, gelişiyorsunuz. Bunun için öğreniyorsunuz bu boyutta. Dolayısıyla bütünü bir olarak görebilmek, kavrayabilmek için önce her bir zerrenin önemini görebilmeli. Oradan başlamalısınız. Her şeyin içindeki hakiki özü keşfedebileceğiniz bir yolculuk sizi doğru bütün birliğine götürebilecektir zaten. İşte bu ilahi özü uyandırabilmek demek. Önce sizin içinizde bu uyanmalı, bu uyanış gerçekleşmeli ki o uyanışın başkalarına da yansıması söz konusu olabilsin. Doğum şamanı bu boyutta doğacak yeni somut etkilerle ilgili profesyonel olarak çalışmanız gerektiğini, çünkü bunun sizi geliştireceğini ve bu konuda yol göstericilik yapabilmek için her gün bilgelik doğmasına niyet etmenizin de önemli olduğunu söyler. Tarot kartlarınıza geçer isek sırasıyla kılıçların iç oğlanı, dinarların dörtlüsü ve dinarların dokuzlusudur. Kılıçların iç oğlanı kartı alt mesajında haz al baki mutluluğundan diyor. Çok güzel bir kart. Bir elde çiçek, diğer elde kılıç. Bu bizi uzlaşma dansçısı kartına götürüyor. Hiçbir şeyin aslında birbirinden ayrı olmadığını, her şeyin birbiriyle çok kutsal, görünmez bağlarla bağlı olduğunu, ancak bunu fark ettiğinizde ilahi özü uyandırabileceğinizi söylüyor. İç çekişmelerden şikayet etme. İçeride neden çekişme var, onu bir an önce def etmeliyim dediğinde aslında uyuma gitmekten daha çok uzaklaşırsın diyor. Neden içeride çekişme var, onu bir an önce def etmeliyim demek seni uyumdan daha çok uzaklaştırır. İç huzuru bulabilmek için önce her şeyi olduğu gibi kabul etmeli. Pozitifinde negatifinde eşit güzellikte olduğunu görmelisin ki bu dualite kaybolabilsin.
İçsel bütünlüğü bulabilmenin yolu buradan geçer. Ve bu farkındalığa ulaşmak, baki mutluluğu keşfedip bu yolla ilahi özü uyandırmanı sağlayacaktır diyor bu güzel kart. Hazal baki mutluluğundan mesajı bunun bir yansıması. Çünkü mutluluk dış koşullara bağlı değildir mesajı var. Eğer dış koşullara mutluluğu bağlı hale getirirsek o zaman etrafımızdaki her şeyin kölesi haline geliriz ve bizi mutlu eden ve mutsuz eden insanların da kölesi haline geliriz. İçerideki sonsuz mutluluğu yaratabilmek, bu dış koşulların farkına varmak, onlarla bir bütün olarak çalışabilmek ama bunların hepsinden de arınabilmekle mümkün ya da arınabilmek demek. Bu kartı takip eden Dinarlar Dörtlüsü kartı ise mesajında gecikmeden uç bana ki ben görünmez kaleyim diyor alt mesajında. Bu da harika. Çünkü Dinarlar Dörtlüsü de mesajında henüz uykuda olanı uyandırılması gereken özü işaret ediyor. Oyalanmadan yola devam etmelisin. İlahi özü uyandırmak için meditasyon yaparak kendi içindeki farkındalığı arttırmalısın diyor. İçsel dinginliğini bir an önce arttırıp görünmez olanla buluşabileceksin. Görünmez olan ilahi öz sana ancak bu yolla gelecek. Çünkü içsel uyum seni gerçek sessizliğe, hakikat bilincine ve ilahi özü görebileceğin o titreşime ulaştıracak. O yüzden içerideki çekişmeyi gör, dışarıdaki çekişmeyi gör, bunların tümünden arın mesajını veriyor. Bu senin dinlenmeni de sağlayacak. Ruhunun dinlenmesini, dinginleşmesini ve bu sayede ortaya çıkardığı titreşimin de bütüne daha sağlıklı katılacağını ve bu titreşimin iyi dönüşümü sayesinde ilahi özü de daha sağlıklı uyandırabileceğini ya da çekebileceğini anlatmakta. Son kart Dinarların dokuzlusu kartı. O da çok güzel bir kart. Seni arayan alıcını ara diyen muhteşem bir mesajla çalışmanızı kapatmış oluyoruz. Hakiki zenginlik ilahi zenginliktir ve bu yola doğru gitmek için ruhun evrilmektedir diyor bu kart. Önemli bir tamamlanma dönemine doğru gidiyorsun bu anlamda. İçsel çekişmeler eğer hayatında bir farkındalık yoksa o zaman sadece sığ pazarlıklar olarak kalacaktır. Ama eğer farkındalık varsa onlar birer ilahi keşiftir. Ve bu yolla Ruhun ilahi özü görüp uyandırabilecektir. Bu yolla yeni doğabilecektir. Bu tamamlanmadan sonra gelebilecek yeni kutsal öz taşıyabilecektir içinde. Herhangi bir artık başlangıç olmayacaktır bu. Bu öz, rafine edilmiş öz, bu esans olacaktır. Ortaya çıkan bu olacaktır. Ve bu sayede ruhunuz sizin bu boyuttaki amaçlarınızla işbirliği yapmış halde, tamamen uyumlu halde, tamamen uzlaşmış halde çalışabilecektir. İşte bu sizin gerçek içsel bütünlüğünüzü sağlayacak, aslında iç çekişmeyi durduracak olan o. Çünkü alt benliğinizle üst benliğiniz arasında bir çekişme var ve bunun şifalandırılması gerekiyor. Alt benlik arzularınızla üst benliğin farkındalığı, üst benliğin rehberliği birleşebilmeli. Bunun için gerçekten ne istediğinizi sorgulayın. Umarım bu video sizlere yolculuğunuzda yardımcı olur. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.